Çok Allah yani. Allah Hadi şey, ya çok anlarsınız yani. Şey. Hadi başlayalım. çok açık ama tamam mı? Kabul edin yani. <laughs> Tiyatroya geldiyseniz kabul edin. <laughs> şimdi başladın mı? Başladım. Tamam. Şimdi benim bizim aile için şey çok önemlidir. Hani sevgilin varsa bunu söylemeyeceksin. Oh! Tamam mı? Çok ayıptır yani bizde. Evet, evet. Bir gün annem geldi şimdi benim ağzımdan laf almak için bana böyle yaptı. <laughs> Kızım bak. Ben sosyal bir kalem. <laughs> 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 bir şeyin el altını cazcasın bana diyeceksin. Ayşe'ye, Fatma'ya demeceksin onu. Çünkü niye? Ayşe seni Fatma'ya der. Ama ben demem. En fazla babana derim onu. <laughs> <laughs> sevgilin var mı yavrum? <laughs> dedim ki. Anne dedim var. Nasıl var abin aldın Sen bize bilmiyor musun? <laughs> o günü geçtik yine ben anneme tabii söylemedik sevgilim olduğunu daha sonra. Çünkü biliyorum başıma gelenleri. Bir gün annem geldi ama çok sinirli. Yolda iki tane sevgili görmüş. Ee, sevgililer ellerini birbirinin ceplerine koymuşlar. Yani arka ceplerine birbirinin ellerini koya koya gidiyorlar. Annem de kızı ben zannetmiş. Geldi eve bana böyle yaptı. Kızı. Bugün ne oldu biliyor musun? ne oldu? <laughs> Beynime kan zıçradı yavrum. Yolda yürüyorum. Yürü. İki tane sevcili. Biri komiş elini ötekinin öteki komiş elini öteki. Ne dedi? Kızı arkadan zannettim sen. <laughs> Yan tarafa var bir polis. Dedim abi ver jopini bana. <laughs> ben o jopi gereken yere yerleştiresin onu. <laughs> Polis de şaşırdı bak eyvah ne oldu. Ben <laughs> çıldırdı. Çıktım kızın arkasına tuttum konağı. Dedim hanımefendi sen bir bakar mısın? <gülüyor> <gülüyor> Kizi salladı. Kız şaşırdı baktı bak. Dedim başkasının kızısın bak yoluna. <laughs> <laughs> Polis bak hey, bağım, ben bakayım kıza. Çocuk baktı bak kızım bak sevdiğin olur. İstersin dokunmak, kızsın, gençsin olacak. Olmayacak diye bir şey yok. Ama elle dokun yavrum. Cot ne dur cota dokun. dokunmaz yavrum bak. Ha buralara dokunulmaz. Her El tutuş bir kere tut bırak. Hevesini al ama fazlası zarar dur. Bak dışarıda başına bir şey olur, Eve colma. Aç canını Deniz Ayşe. Ula bize uygun değil kızım. Ben kocamı katil edemem. Her şeyin yeri ver yavrum. Evleneceksin, evleneceksin. Evlendin mi el alır seni. <laughs> Başka türlü yok. Konu kapandı. <laughs>